Arkadaşlar, ben İbrahim Can Boyut'tan tanıyorsunuz zaten. Bu şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Demiş miydim bilmiyorum. Bugün ismini bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Ama arkadaşlar çok güzel bir oyun.
Çekiyor mu video?
Yani bütün arabalar var. Budak geçiyor ama bekleyin, arabaları size göstereyim. Bu oyunları bilen yoruma biliyorum yazsın. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Dur fazla söylemek.
Kimin kafası?
Sultan. On. Girdik arkadaşlar şu an. Oo, heh, buraya geliyoruz. Bakın arkadaşlar, en başa gidiyoruz. En başa, en baştan göstereceğim. Burada şimdi bir Lamborghini var. Bu gereksiz. Yani güzel ama iki yüz falan basıyor. Bunu da bilmeyen yok zaten.
Camaro.
Camaro arkadaşlar. Bu zaten Jeep. Bilen bilir. Bu, bu adını bilmiyorum.
Adını bilmiyorsun.
Arabalarını göstereyim.
Cybertruck diğeri.
Cybertruck.
Beni, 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 beni çeksene lan.
Bu iki günü bekleyeceğim. Hadi sizin için alayım. İki saat bunu bekleyeceğiz çünkü iki saat. Şaka şaka. Ondan sonra bu Jeep var. Bu drift arabası. Bu da hız yapıyor. Bayağı bir güzel hız. Bu Nissan. Bu da güzeldi yani. Bu B M W çıkar. Bu Mercedes, B M W,
Mercedes. Audi.
Audi. Bir tane daha Audi var. Audi.
Racing. Mustang.
Mustang.
Camaro. Cama, Camaro değil ama Corvette, Corvette.
Camaro. Corvette arkadaşlar bu.
Pagani.
Pagani. Bu Ro Rox. Rox.
Roach lan Roach. Lambo.
Lambo. Drift arabası. Ferrari. Bugatti Chiron. Bu da, bunun ismini ben koyayım. Limon çiçeğim. Doldur içelim. Söylesene, söylesene.
Gerizekalı.
Arkadaşlar yanımızda bir kişi daha oynuyor bu arada. Hmm. Hmm. Arkadaşlar bu araba beş yüz yapıyor.
Hmm. Ondan sonra dört yüz elli sekiz yapıyor en fazla.
beş yüz yaptığı var ama.
Boş bir alan bulursam var.
Ya cidden var lan. Bakın arkadaşlar şimdi. Abi çok sağa sol yapıyorum. Uf, drift'i gördünüz mü? Şimdi driftli halinde kaç yapacağız bak. Yüzü görüyor yani. Hatta ben bununla driftte iki yüz yapmıştım. iki yüz gördünüz mü? Bir tane de araba var. Uf. TikTok'umu bilenler İbrahim Canboy dört birleşik. Hmm, uf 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 arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıdayım. Abiniz bu oyunu biliyor bak. Şimdi bu arabanın arkadaşlar bak mesela bu bu hız yapıyor. Ama az yapıyor yani. Hiç
Yapıyor. iki yüz yapıyor. Bak.
daha fazla yapıyordur bu.
Herhalde yapıyorum. Manyak mısın sen?
üç yüz kırk üç yüz kırk beşte sonra yapmıyor. Başka oyunlar yapmamız mesela Brawl Stars. Ondan sonra P U B G. Ne istiyorsanız söyleyin. Abini İbrahim Canboy hallediyor. Hmm. Kamerayı açayım mı arkadaşlar? Açıyorum, bekleyin. Açtım. Buradayım arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Extreme Car Driving oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir araba göstereceğim. Evet. Oyun dondu.
Ve arkadaşlar şu an
Şimdi Cybertruck'ı göstereceğim arkadaşlar ben size. Hiçbir şekilde çizilmiyor, e, kırılmıyor ve iki yüz gibi bir hız yapıyor.
hop tamam.
Evet. Basıyoruz yani şu anda.
Tamam arkadaşlar şu an şey yapıyor. Tamam ters çevireyim ben.
Hmm. Arkadaşlar sıkıntı çıktı galiba. Durun şöyle menüye geri dönelim.
Ee, garajda şöyle bir Lambo,
Şu an arkadaşlar şeye geldik.
dağ arabası, Camaro, Jeep. Bunun adını bilmiyorum. Cybertruck var. Böyle bir araba.
Arkadaşlar biraz sonra bir tane daha arkadaşım, bu arada arkadaşım da video gelecek.
Hmm. Şöyle bir tane polis arabası var.
Arkadaşım şu an video çekiyor. El salla.
Ee, şöyle bir tane Tesla gibi bir şey var. Şöyle. Arkadaşlar bende Cybertruck var. Gördüğünüz gibi. Bunu bayağı bir zorla alıyorsunuz. yetmiş beş kilometre gidiyorsunuz. Ondan sonra on tane parça topluyorsunuz. Anca öyle alıyorsunuz. Ee,
Arkadaşlar videomuz bu kadar da şu an yandan video çeken var, o yüzden bye. Goodbye.
bir tane araba. Ben